Merhabalar, şimdi sizlerle kilis kebabı tarifini paylaşacağım. Kilis kebabımız için malzemelerimizi sayalım. 500 gram dana kıymamız var. 1 adet büyük boy soğanımız var. Bu şekilde doğradık. 2 adet kapya biber, 1 tane yeşil köy biberi veya 3 adet sivri yeşil biber de olabilir. İçerisinde 3 diş sarımsağımız var. Yarım demete yakında maydanozumuz var. Burada 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçamız var. Burada da 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pardon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da pul biberimiz var. 1,5-2 tatlı kaşığına yakında tuzumuz var. Altına döşemek için bu şekilde bir tane irice boy, büyük bir boy patlıcanımız var. Patlıcanlarımızı bu şekilde kalınlıkta bir parmak genişliğinde yuvarlaklar halinde kestik ve tepsimize dizdik. Tepsimiz, ben şimdi biraz büyüğe yapıyorum misafirim geldiği için ama normalde 500 gram kıyma için borcamın küçük boyuna yapmanız gerekiyor. Yani burada biraz fazla patlıcan var. Bu boyda büyük olacaktır yarım kilo kıyma için. Ben bütün malzemelerin miktarını yarım kilo kıyma için verdim. Burada da üzerini süslemek için domates ve biberlerimiz var bu şekilde. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle bu malzemelerimizi bu şekilde rondomuzdan iyice geçirmemiz gerek. Rondoda çektiğimiz malzemelerimizi kıymamızın içerisine hemen şu şekilde aldık. Diğer malzemelerimizi de hemen ilave edelim. Salçamızı, baharatlarımızı, tuzumuzu da ilave edip bu harcımızı güzelce yoğuruyoruz. Harcımızı güzelce karıştırdık. Şimdi bu harcımızı tepsimizde bulunan patlıcanlarımızın üzerine bu şekilde güzelce seriyoruz. Her tarafı denk olacak şekilde. Kilis kebabımızı tepsimize bu şekilde dizdik. Şimdi bunu 8 parçaya ayırıyoruz bıçakla. Bu şekilde kestiğimiz kebabımızın üzerine domateslerimizle şöyle güzelce süslüyoruz. 200 derecede ısıttığımız fırınımıza pişmek üzere atıyoruz. Dilerseniz ilk yarım saat biberlerini koymadan pişirebilirsiniz. Yarım saat sonra biberlerini koyup daha diri seviyorsanız eğer biberlerini koyup tekrar bir 15-20 dakika daha pişirebilirsiniz. Bu fırınlara göre değişebilir. Pişip pişmediğini kontrol ederek anlayabilirsiniz. Kilis kebabımız pişti. Artık servise hazır. Harika kokuyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ayrıca bu kebabı yapması gerçekten çok pratik ve çok kolay. Çalışanlar için özellikle misafirlerine hazırlayabilecekleri lezzetli bir yemek. Kanalımdaki diğer tarifleri de izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.